Şükür Rabbime kavuşturdu. Yine imece usulü komşularımızla yemekler yaptık. Bu sene protokolümüzü de çağıracağız. Belediye başkanımız, herkes burada. Çok memnunuz. Komşularımız her şeyi hazırladılar, sağ olsunlar.
Her sene olduğu gibi e, ilçemiz Büyükcami Mahallesi, Çolak İbrahim Sokak'taki hane halkımız kendi aralarında kaynaşaraktan e, iftar saati düzenlerler. İlk akşamı Ramazan'ın ilk akşamı bu işi gerçekleştiriyorlar. Sağ olsun bizleri de davet ediyor. Burada işte mahalle muhtarımız, ilçe kaymakamımız, ilçe emniyet müdürümüz, mal müdürümüz, halkın, komşuların katılımlarıyla çok güzel bir etkinlik olmuş oluyor.
Tamam tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink ve rzuqna ve ente hayrur razikin.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sekana ve cealena minel muslimin.
Amin.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi hâzâ ta'am vel akilin.
Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulallah. Soframıza bereket, vücudumuza sıhhat, yiyenlere afiyet, hane sahibinin geçmişlerine rahmet. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetil Fatiha.
Mudurnu şaşırtmaya devam ediyor. Yine her yerde rastlanmayan bir şey, değişik bir yapı. Ben doğrusu davet edildiğimiz esnada böyle bir ev ortamı, ev önünde değil, gerçekten kelimenin söylendiği anlamıyla sokakta yapılacak bir iftar olarak düşünmüştüm ve merak ederek de gelmiştim. Bambaşka bir ortam. Yani bir ailenin e, iyilik ettiği, eski tabiriyle sahiplik ettiği, ev sahipliği ettiği bir e, iftar olduğu anlaşılıyor. Ve söylendiği gibi de sokakta yapılıyor, doğanın kucağında. Çok güzel gelenekler. Mudurnu'yu yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz.
Tüm mahallenin, çoluk çocuk, herkesin bir arada olduğu bir şekilde geçirmek çok güzel bir gelenek. Ve iftar sofralarının lezzeti böyle ortamlarda e, çok daha iyi oluyor. Şimdi evimizde çok iftar geçirmekten ziyade bunun manevi atmosferini paylaşmak çok daha güzel. Son üç dört yıldır ben zaten e, çok evimde iftar yapmamışım. E, önceki e, görev yaptığım yerlerde de onun lezzetini bildiğim için Ramazan'ın en güzel anları şu anlar oluyor. Birlikte geçirdiğimiz, e, bu zamanda vurgulamakta önemli olduğunu düşündüğümüz bu birliktelik, kardeşlik ruhunu tekrar canlandırmış oluyoruz. Bu anlamda çok anlamlı buluyorum. E, buralarda bu bizleri bu şekilde ağırlayan mahallemize de çok teşekkür ediyorum.
Bu sene beşincisini yapmış olduğum bu geleneksel iftar sofralarımızı
Tatlı canım, sen seversin.
devam ettirmeye çalışacağız. İnşallah bundan sonra da yine devam ettireceğiz. Devamını sağlayacağız. Artık bu geleneksel hale geldi. O yüzden tüm gelen bu işte katkısı bulunan tüm komşular ve sayın misafirlerimize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Çok güzel. Ee, tabii Ramazan rahmet ve bereket ayı. Ee, bu, bunu hep birlikte e, kutlamak, hep beraber bir arada olmak bu anlamda en güzel, en anlamlı olan şey de bu zannediyorum. Ee, onun için çok güzel. Hep beraber bir araya geldik. Ee, bu lezzeti, bu muhabbeti alıyoruz.
İyi misiniz?
Allah'a şükür en iyi günümüz.
Nasıl gidiyor Ramazan'la aramız?
Çok iyi, çok çok memnunuz, rahatız.
Mudurnu'nun bu mahallenin güzel bir e, geleneği. Herhalde beş altı yıldır da devam ediyor. Allah e, daha da kalabalıklaştırarak e, nice yıllar bu e, geleneğin devam etmesinden e, diliyoruz. Güzel bir şey. İnsanların topluca bir arada olması, manevi havayı topluca yaşamaları e, Mudurnu için e, farklı bir e, görüntü. Teşekkür ederim.
Şey olmuş, gelişmiş.
Aslında ilk kişi yedi kişiyle başladık burada.
İlk başlangıç sokakta yapalım dedik onu, sokakta.
Sadece sokak yolun ortasında şurada yedi kişi.
İlk yapıldı yani.
Aslında bütün mahalleler e, sokak iftarı yapması lazım yani.
Ertesi sene iki sofra olduk.
Kaynaşmayı sağlıyor.
Ertesi sene işte belediye başkanımızı çağırdık derken
Evde
Devam, devam et abi. Buyur.
Mahallemizde beşincisini kutladığımız sokakta oruç açma programımıza Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, daire amirlerimiz, halkımız gelmiştir. Bereket ayı hayırlı ve uğurlu olsun.
İftarlar nasıl? Güzel mi?
Her şey için teşekkür
Ah nasıl güzel olmaz. Şu mutluluğu bir gör.
Evet, mahalle toplandırıyor, güzel değil mi? Kaynaşma güzel toplanıyor.
Her sene böyle eder. Allah'ın bir Fatma gelin var.
Evet.
Ahaliyi topla topla eğlendirir.
Elinize sağlık. Peki.
Bu sefer çok kalabalık oldu.
Kalabalık oldu.
Kaymakam geldi, müdürler geldi, savcılar geldi. Çok memnun olduk, çok sevindik, çok çok sevindik.
Geldi. Ben yemekler yetmez de dedim de ama arttı bile.
Allah bol bereketini verin, mübarek gün çok güzel oldu. Ne güzel her şeylerimiz bol bol yetti arttı.
Evet.